Bak.
Sportun ne zaman bitecek Kazım?
Güne dinamik başlamak için sabah sportu önemli abi.
Kazım, burada güne dinamik başlayıp ne yapacaksın?
Ya nalet bir dinamit olmadıktan sonra dört duvar arasında yaşamak ne işe yarar?
Abdülhey, bu tip cezaevlerinde de insanlara suikast düzenlenebiliyor mu?
Yakında öğreniriz Eren.
Başkanım, sanki karnım zil çalıyor.
Teneffüs zilidir Çetin. Bırak da midem biraz tatil yapsın. Ha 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 ha.
Başkanım, insan bir lokma bir şey de bize bırakır. Açlıktan öleceğim.
Nalet devrimci stresin beni rahat bırakmadı ki Çetin. Sabah kadar yedim de yedim, yedim de yedim uyumamak için.
Hadi Kazım çabuk ol. Ustaya telefon açacağız.
Tamam abi.
Alo.
Alo. Usta, benim Memati.
Nedir durumunuz Memati?
İyiyiz usta. Bir şeyler var mı?
Var Memati. Size Hüsnü'yle bir şeyler gönderdim.
Ne gönderdin usta?
Yiyecek mi yiyecek işte Memati.
Usta yemekleri iyi de o iş ne olacak?
Memati yemeği ye iyi olacak.
Usta sen de sabah sabah yemeğe ne taktın?
Memati, yani şimdi telefonda mı konuşalım her şeyi?
Her şeyi söyleme de usta. Sen bir tüyo versen ben anlarım.
Belli Memati, belli, anlarsın.
Usta sen bir yere mi gidiyorsun? Sesin gergin geliyor.
Başbakanla görüşmeye gidiyorum Memati.
Tamam usta. Tüyo bu işte. Ben anladım.
Memati bir şey anladığın yok. Ya hepiniz yemeğinizi yiyin Memati.
Sütümü de içeyim mi usta?
Zıkkım iç Memati.
Başlayacağım Hüsnüsüne de yemeğine de.
Ne oldu abi?
Bir şey olduğu yok Abdülhey. Deli Hüsnü bir şey getirmiş. Herkes zıkkımlanacakmış. Devlet böyle istiyor.
Abi ben şut alayım mı?
Abo. Ulan Çetin. Her türlü feodal huydan arındım. Şu feodal çiğ köfteden vazgeçemiyorum.
Geçme başkanım. Bu huyundan da vazgeçme. Kozmos ne büyük. Dağda otlayan kuzunun rızkını verir de bizim rızkımızı vermez mi? Başkanım gel.
Abi ne yapıyorsun?
Şerefsiz Hüsnü mesaj bırakmadan mı gitti?
Abi, Polat abi tam olarak ne dedi?
Erhan, zıkkımlan çiğ köfteni. Zaten sinirim tepemde. Sen de ye Kazım.
Abi bulgur dokunur.
Kazım, gören de seni Alplerde büyümüş zannedecek. Maraşlısın lan.
Kahramanmaraş abi.
Çetin, bu mal niye bu kadar lezzetli biliyor musun?
Biliyorum başkanım. Etinden. Deli Hüsnü abi bunun kıymasını çift çektirmiş.
Evet, öyle de eksik. Ben manasındaki lezzetin peşindeyim. Bu çiğ köfte de tıpkı halkımız gibi çeşitli zenginlikler içeriyor. Baharat kırla, et var, bulgur var. Bir emperyalist geliyor, başlıyor yoğurmaya. Halkın birbirine katıyor, başlıyor ezmeye. Sıkıyor, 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 çiğniyor, yetmiyormuş gibi de duvara atıyor. Ah! Çetin! Kanıma bir şey oldu lan.
Felsefe yapacağına biraz az ye. Gebereceksin.
Oh, ana! Ana!
Abi bunda bir şey var.
Oh, ah!
Abi bulgur.
Oh, Çetin!
Vay anam.
Apandisit olmasın, bir bak bakalım.
Başkanım kalk parmak ucunu. Aa, bende de başladı.
Abi bizi zehirlediler mi?
Yok lan anca düştü jeton. Kazım, şundan ye ki hasta ol. Hastaneye gidiyoruz.
Abi sen niye yemiyorsun?
Ulan bir çoban lazım bu sürüye. Ye! Gardiyan! Koş! Zehirlendik!
Ya böyle plan mı olur? İnsan sağlığı üzerinden plan mı yapılır?
Gardiyan! Koş!
Çetin sırtım ovala. Ölüyorum.
Gardiyan! Çabuk!
Kozmos'un delisi, Kozmos senin belanı versin.
Efendim, pis boğaz operasyonu başarıyla tamamlanmıştır. Ben cezaevinden çıkarken takviye ambulanslar cezaevine girmekteydi.
Hüsnü dediğim kadar koydun değil mi?
Efendim, bulgur ve et çok iyi çıkınca malın özü biraz daha istedi, ölçeği arttırdım.
Kardeşim adamları buradan sağ çıkaracağız.
Efendim, Doktor Asu Hanım'a sordum sahte sancının geçiş süresini, ona göre tatbik ettim. Ama işlerinde çok yiyen varsa biraz canı yanacaktır.
Acele edin arkadaşlar, hadi. Çabuk.
Ah, ölüyorum.
Dikkat edin.
Ulan deli, ulan deli.
Yavaş kaymayın. Hadi arkadaşlar.
Ah, başhekime haber verin.
Yolu açın.
Ah, ölüyorum. Ulan deli. Başhekim nerede? Bütün doktorlar gelsin, hemşireleri çağırın. Başkanım lan ben.
Tamam beyefendi, sakin olun lütfen. Yolu açın arkadaşlar.
Abdülhey, sen nasılsın kardeşim? Ben çok kötüyüm. Karış kurban lan. Doktor nerede? Tutamıyorum ben artık.
Hadi.
Açılın, açılın, doktor bey geliyor, müdahale edecek, açılın.
Ah! Dur, dur çekme.
Jandarmaları dışarı alın.
Jandarmalar dışarı lütfen, doktor bey müdahale edecek.
Burada nöbetçi asker kalacak.
Komutanım, buranın komutanı da hocamız.
Girin içeri.
Oğlum.
Memati!
Çetin.
Başkanım.
Bulut minibüste bekliyor. Herkesi arka tarafa götür.
Tamam usta. Kazım! Çıkıyoruz.
Tamam abi.
Çık! Çık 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 çabuk! Çabuk! Koş!
Erhan! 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 Erhan nasılsın?
İyiyim abi. Sıyırdı sanki kurşun. Bir şeyim yok. Abi siz beni bırakın gidin. Abi başınıza bela olurum bu halimle. Siz beni bırakın. Nasılsa bir hastaneye götüreceksiniz. Benim yüzümden yakalanmanızı istemiyorum.
Gülüm seni bizim hastaneye aldıracağım, tamam mı?
Tamam abi.
Hüsnü, Erhan'la ilgilen, başına bir şey gelmesin.
Baş üstüne.
Abi, fırlat. Hadi.
Minibüs. Geç, geç.
Ortak şükür kavuşturana.
Senin için minibüs işine girmiş diyorlar ortak.
Ha. Cezaevi hastane hattını aldım, doğrudur. <laughs>
Benzin mi kokuyor?